Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Psycho isimli bir oyunun demosuna bakacağız. Ee, sanırım oyun zaten bir dahaki ay çıkış yapacakmış. Eğer beğenirseniz demosunu, yani beğenirsek birlikte, ben de beğenirsem e, yani full sürümü de gelebilir yani duruma göre. O zaman oyuna geçelim şimdi. Şimdi oyuna geçelim. New Game'den. New Game dedik. Hadi bakalım.
I don't remember how it started, or who I was before this. Every time I walked through that damn door, everything resets. The blood, the lights, the locked doors, all back where they were.
Işıklar.
Some things, they only change in certain loops, as if the house lets me believe I'm getting closer, but never truly moving forward. I keep trying to get out, but it always pulls me back.
Çıkmayın. Her zaman beni geri itiyor dedi.
Something's here with me, hiding in the dark, watching.
Bir şey benimle burada. Ee, karanlıkta saklanıyor, izliyor.
I have to get out.
Çıkmam lazım. Başını biraz kaçırdım arkadaşlar. Çok bakamadım. Çünkü kulaklığı almayı unutmuşum sesi. O yüzden ee, şöyle bir... Heh. Tamam. Şimdi geldik. Tamam. Şu an her şey okey. Hocam ne tarafa gideceğiz? Anam. Ana, bir, ne oluyor be? Bir bozuldu ama. Bir, bir bulanık görünüyor, korkunç. Kapı kilitli. Okey. Bir, bir geri at, bir değişik bir kamera dönüyor, bir şeyler oluyor arkadaşlar ama. Burada kilit. Şu sese ayar oldum ya. Buralar açılıyor mu? Ne oluyor?
Reports coming in from the Northwood area. A six-year-old boy, Liam Ward, has vanished. We have unconfirmed reports that a child was heard crying in the basement just before his disappearance.
Buzdolabı niye kilitli oğlum? Ha.
His room was strangely sealed. This family, the Wards, Eli, a former architect, and his wife Mara, are at the center of this grim mystery. We're still trying to understand what happened here.
Hala ne olduğunu burada anlamaya çalışıyoruz dedi de başını çok anlayamadım.
Aynalarda yokuz hocam. Şurası açıldı galiba da. Sinir oldum şu sese. Koşabiliyoruz. He. Kilit. Anam. Ha, it tarzı bir oyun herhalde. Her geçişte bir şeyler <laughs> yaşayacağız galiba. Şurada kırmızı bir şey var sanki ama. Kilit. Ok var, evet.
Liam? That can't be. I... I locked that memory away.
Main door. Pick up. Main door dediği burası değil tabi. Hocam ışık. Işık niye gitti ya? Basement'mış burası. Anam. Tamam abi, pardon ya. Dolu diyebilirsin yani. Pardon ya. Allah Allah. Bura bedroom'muş. Main door şurası mı? <laughs> Açın. Ha tamam, kullandım kullandım tamam. Çık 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 çık. Sesler bir yüksek mi ya? Kıssak mı acaba? Bir gerildim ben. Hocam fener bu mu? Oğlum bunu yapmasaydınız. Bayağı ışık ediyor ya. Nur indi, görüyor musun? Bak bak bak. Bak farka bak. Kilit. Bura neymiş? İsimlerini unutmayayım. Okey. Storage room.
Six months ago, the family was broken by a car accident that stole their son, Liam.
altı ay önce.
Now, a new tragedy has shattered what was left.
Şimdi yeni bir trajedi oldu.
Mara Ward, the grieving mother, was brutally murdered in her home, the victim of a violent blow to the head.
Hiçbir şey anlamadım.
Her husband, Eli Ward, a man described as emotionally distant and suffering from blackouts, was found in a confused state at the scene and has since been taken to the hospital. While the police investigate, questions are being asked about the couple's neighbor, Jonas Dale, a man who inserted himself into the family's life following the first tragedy, offering comfort while Eli spiraled.
Ee? Ee?
Honey, instead of standing around, could you fix the lights?
Hocam kapı açılmıyor. Kapat şunu ya. Fix the lights dedi de. Nasıl yapayım? Karıcığım. E, geri gidelim. Geri de gidemiyoruz. Bir, bir gerildim. Bir, bir gerildim yani. Bir, bir böyle bir, bir ürperti geldi. Işıkları nasıl yapayım karıcığım? Ya şu sesi. Ne? Kaset. Okey. Ama kaseti alamıyoruz. Aa, anahtar var. Gözüme girmiş. Bir şey oldu. Vallahi bir şey. Yapmak istemiyorum. Neyle açıyoruz inventory'yi? Açamıyoruz ki. Ne bu anahtarı? Basement anahtarı. He. Basement şurası mıydı? Sanki şurasıydı ya. Saygılar. Nasıl basement oğlum? Basement aşağıya inmen gerekmiyor muydu basement'ta? Şurada bir sigorta var. He, ışıklar muhabbeti. Useledik. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Iıı yapıyor. Duyuyor musunuz şu an? Iıı falan yapıyor böyle.
Anam. Abi ben çıkmak istemiyorum. Yapıyor çok kötü. O ne? Üstüme mi atlayacak? Şuradan geliyor ses. Koşarsam yakalayamaz bence. Anam. Aç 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 şu kapıyı. Yani nereden girdim Allah'ım. Bir geri dönmesek mi ya? Bir R'ye atalım ya. Onun. Tamam abi. Pardon ya. Pardon abi. Pa- özür dilerim. Ne zaman bitecek? Ben düşündüm de biz full'ü full'ü yalnız. Yeşil şeyler ne lan? Biz full sürümünü boş verelim arkadaşlar. Ne gerek var çünkü böyle şeylere. Gene şimdi bir şey interak mı? İnterak tamıyorum. Buzdolabını niye kilitlersiniz Allah aşkına? İyi, radyo susmuş. Şurada bir şey yok. Bak hiçbir şey olmuyor. Bir şey olacak. Ben gerildim. Anam şok diye de açılmayı ver ya. Ne oğlum? Bak ışığına şimdi küfrettirtme. Anahtar yok hocam. Açık mı o zaman giriş? Şuradan geçmek istemiyorum. Tamam. Kapı kilitli. <laughs> Nasıl gideceğiz? Nerede görmedim anahtarı acaba? Gözüme girdi kesin, gene görmedim. Hani oğlum okla çiziyordu. Ok yok.
Yo, baktım aslında her yere ama. Geri döneceğiz o zaman. Geri de dönemiyoruz ama. Ay. Elhamdülillah. Ay. Siz de yaşayın. Siz de çok yaşayın. Siz de görün. Ne deniyordu ya? Her şeyi gar hepsini söyledim gerçekten. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Abi vallahi bir şey yok ya. Tamam. Aa. Yok, burada da bir şey yok. Kapaklar açılmıyor ki. Sadece orası açıldı herhalde. Burası zaten kilit. Şurada bir şey yok. Şu sese de ayar oldum. Burada bir şey yok. Kilit. Abi şurası beni bir geriyor. Ne? Camın içinde bir şey var. Anlamadım. Boş ver. <laughs> Anlamayınca bilmiyorum demek daha iyi. Hiç uydurmayacağım. Şurada bir şey var o zaman. Burada da ışık gidip geliyor ya. Ama neyle? Bir şey yok ki. Tamam, burayı da bir şeyle kırmamız lazım da o bir şeyi nereden bulacağız? Aa, al bakayım. Şunu mu açacağım onunla? Söyleyemedik. Duvarı bununla şey yapmazsın herhalde. Yok. Tamam, bu işe yarayacak da. Nerede yarayacak? Ha, burada mı? Bunu mu kıracağız? Yok, bu da değil. Aa. Belki de yok. Yemedi. Şurada bir etkileşim vardı. Aa. Vallahi bir şey yaptım. Aa, burayı açtık.
Hareket ettirebilirsem ee, şeyi bloklamışlar. Shelf ne demek bilmiyorum. Hareket ettirebilirsem falan filan dedi de. Nasıl yapacağız abla onu be? Şurada neye takıldım ben az önce? İnşallah duvardır. Kapı kilit. Kapı kilit. Buraya bir şey yapamıyoruz. Kapı kilit. Burası zaten kilit. Burada bir şey yok. Her şeye basıyorum şu an. Okey. Şimdi buraya bir şey yapacağız ama oraya da valve gibi bir şey lazım gibi anladım. Kilit. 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 Nasıl yapacağız abla onu? Oğlum pat diye niye aldın resmi ya? Resim yani bir şey yokmuş. Aa, ilacı belki de öyle hareket ettirebiliyordum biliyor musun? Hiç bakmadım çünkü. İçi boş bu kutu. Ne yapacağız bunu? Yok, burayla etkileşime giremiyorum kapağıyla falan. Yok. Kaset desek kaseti alamıyoruz zaten. Takıldım. Ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi şeye baktım. Ee, YouTube'dan falan dedim bakayım yani böyle var mı hani oynayan da hani oradan <laughs> dedim bir kopya çekeyim ama vallahi yok. Yok yani. Ne yapacağımızı bulamıyorum şu an. Bir şey gözümden kaçıyor yüzde yüz eminim ama kaldım böyle. Şöyle son bir kez daha bakayım. Olmadı mecbur. <laughs> Video burada. Aa, şu ne?
Şşş. Şununla etkileşime giremiyorum herhalde. Bir şey mi yazıyor orada? Bir şey yazıyor orada. Ama o kadar kötü ki şey. Benim onu okumam imkansız ki. Abi ben onu nasıl okuyayım? Yapmayın gözünüzü. Parlaklık yok mu ya? Hocam bin dört yüz otuz sekiz yazıyor sanki ama üstte, altta bin dört yüz otuz sekiz yazıyor. Onu az çok okudum. Diğerini anlamadım. <laughs> Üstünde bir şey daha yazıyor. Burası çalışmıyor demiştik. Tamam, sıkıntı yok, bulacağız. Öyle pes etmek yok hemen. Burası kilit. Kilit. Şuralara tekrar bakıyorum. Bir şey kaçırmamak için. bin dört yüz otuz sekiz aklımızda. Şimdi bu var. Ee, şimdi buna bir şey yapamıyoruz. Bir etkileşime giremiyoruz bununla. bin dört yüz otuz sekiz aklımızda. Şurası var, açılıyor ama burada bir şey yok. Değil mi? Evet. Burada bir şey yok. Bu var. Bunda da, bunda da bir şey yok yani. Bura kilitli zaten. Radyoyla falan etkileşime giremiyoruz. Kilitli. Burada da bir etkileşimimiz yok.
bin dört yüz otuz sekiz. Işığı kapatıp bir şeyler bulmayı deneyebiliriz. Şu tarafa da bir gideyim. Bir şey yoksa bir de öyle deneyeceğim. Tamam. Başka yapacak bir şey kalmadı bence. Görünmüyor çünkü başka bir şey. Işığı kapatacağım o yüzden. Böyle de çok gerici oldu ya. E ne oldu şimdi hocam? Abi vallahi bulamadım. Şahitsiniz bak. Her yere baktım yani. Bak, ışığı da kapattım. Bu kadar korkmama rağmen. Işık kapalı bak, ışık ta da bir şey yok. Aa, resme bakayım mı? Hadi hadi içimde kalmasın. Resme de bakacağım. Vallahi anlamadım hocam. Va siz görürseniz söylersiniz yorumlarda. Gören eden bir şey varsa, kaçırdığım bir şey. Eğer öyle bir şey varsa ben şey yaparım. Tekrar indiririm oyunu. Tekrar oynarım yani size göstermek için. Ama en azından benim yani baktığım kadarıyla hiçbir şey yok. Evet. Yani boş boş dönüp duruyorum sadece.
Neyse, tamam. Oyun bu kadardı. Takıldık. Vallahi e, yani araştırdım da bir şey de bulamadım yani. Böyle bir kaldık bayağı. Işığı kapattım dedim. Gördünüz yani. Bir şey bulamadım. Ee, neyse. Siz bir şey görürseniz gözümden kaçan illaki bir şey var. Bir yerde çünkü gözümden bir şey kaçtı. Ee, siz bulabilirseniz yorumlara eğer yazarsanız ben onu e, tekrar bu oyunu indirip tekrar oynarım. Zaten demo yani, henüz full sürümü çıkmadı. Full sürümünde de oynayabiliriz. Önemli değil. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda benimle düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ee, teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, bildirim çanını açarsanız da bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın.